Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni güncelleme geldi ve arkadaşlar takımda takımda arkadaşlar kulüp arkadaşlar böyle birisi diyor. Zaten ben arkadaşlar yerine belki geçebilirim, neyse. Arkadaşlar burada B T X X X ha kulüp şeyi değiştirebiliyor musun? Değiştir. Rozet. Oha çok iyi lan. Aynen bunu yapalım arkadaşlar, böyle daha iyi olur. Aslında ben böyle kırmızıyı yapacağım. Aynen böyle olsun. Ee, Alex X X katılmış. elli altı şey olmuşuz. Arkadaşlar profilde bir şey değiştirebiliyor musun? Profil yok. Değiştiremiyorsun. Şey yok. Lan. Heh, tamam. Arkadaşlar bayağı güzel yani. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayınız. Şimdiden hayırlı olsun. Arkadaşlar oynayacağız. Arkadaşlar bu arada burayı sakın takip, yani takip edebilirsiniz de hep beni takip edin. Ama birkaç abone gelsin. Lan! Ya! Çift olmuş arkadaşlar. Şimdi hemen bir şey yapmamız gerekiyor biz zaten. Bari şuna şey yapalım. Yenil ki. Şöyle inşallah bok gibi oynuyorsundur. Arkadaşlar ben bir videoyu durduracağım çünkü çift hesaplaşma olmak istemiyorum. Ben o yeni gelen map'i denemek istiyorum biraz da. Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte Bora'yı hiç affetmeyeceğim ama arkadaşlar yeni güncelleme geldi. Çok güzel, e, bayağı bayağı ben sevdim güncellemeyi aslında arkadaşlar ama
Have much fear, Mortis is here.
I'm a cool cat.
Bora büyük bir maldık. E, kanalımda hiç abone olmayı hiç unutmayın ama arkadaşlar ben abone
Meet again.
nasıl satayım dibine.
I am a creature of the night.
Arkadaşlar e, Bora e, mal bildiğim zaten. Şunun tipine bakın bak. Bakın şu an gösteriyorum. Tipine bakın lan bunun. <laughs> Yeah! Mike'la arkadaşlar şey yaptık. Şimdi devam ediyoruz. İnternet bok gibi çekiyor. Arkadaşlar ben sizi çok seviyorum. Yeni güncelleme geldiği için çok mutluyum. Mutluyum. Bir artı. Bakın ikinci artıyı da alabilirim. Lan. Ne haber lan?
Bunu bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şu an bayağı iyi gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada kulüpten de çıkabilirim. Benim eski sevgilim. Yok sevgilim. Benim eski sevgilim vardı ya. Abi tamam artık aldık. Bak kazanalım Allah'ını seviyorum. Leon'la kazanamayız ama. Lan belki kazanırız. Ama arkadaşlar artı iki aldık bile. Güzel diyor.
Let's go!
Artı dokuz aldık yani. Yuh. Oha. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Bir de Frank'e yeni şey geldi. Bakın. Frank'im yok benim ama. Yok arkadaşlar Frank'im. Ha Frank'im yok. Ha, ha bileyim Frank'im kaldırılmış. Bir dakika. Ha. Arkadaşlar Frank'in şeyi değişti. Çok güzel oldu bakın. Bir izleyin. Çok böyle atışları çok iyi. Bakın. Ultisini de deneyecek. Bakın arkadaşlar. Çok iyi arkadaşlar. Bakın. Ultisini de deneyeceğiz. Heh. Bakın arkadaşlar. Bildiğin şey sarı bir şey atıyor yani. Bayağı güzel. Frank oldu. Wow. Bu ne? Bu da aynı. Sonra e, Frank'in yani şey bayağı iyi değişti ama emojiler. Hmm, bakalım. Emojilere he dur takımı ilk önce kurmam gerek. Hı. Takım. Takım kodu oluştur. Hı. Şimdi arkadaşlar takımdan emoji atacağız.
Time to brawl!
Bakın arkadaşlar. Böyle gözüktü bakın. Böyle Leon'un şeyi. Çok iyiymiş lan. Bayağı iyi olmuş. Arkadaşlar ben bir bu arada videoyu e, sonlandırıyorum. Haberlerde de arkadaşlar şöyle bir şey var. Diyorlar. Haberler. Colette ve YouTube, TikTok. Arkadaşlar bu arada videoyu lütfen beğenin. Hı. Beğenin. Türk iş yani öyle falan bilen arkadaşlar. Baya güzel yani olmuş. Ben çok beğendim. Hmm, videoyu da beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.